İlk günden Game Pass'te olan oyunlar ama benim seçtiklerim. Hepinize merhabalar, ben Tolga ve kanala hoş geldiniz. Sizler için çıktığı ilk gün Xbox Game Pass'e gelecek oyunları listeledim. Tabi bunlar benim seçtiklerim, arada gözden kaçırdıklarım olabilir veya yakın zamanda çıkmış olanlar olabilir. Ben Eylül ayından itibaren aldım ve işte Şubat 2025, Ocak 2025 gibi de son oyun çıkmış olacak diye düşünüyorum. Bir tane de sonda sürprizim var, haberiniz olsun. Star Trucker, Monster & Monster isimli firmanın geliştirdiği oyun 3 Eylül'de çıktı ya da çıkıyor artık, siz ne zaman izliyorsanız. Gerçi bunu izlediğinizde çıkmış oluyor zaten. Neyse, iki kişilik bir ekip bunlar. Türkçe yok bu arada oyunda. Bol bol yan görevin olduğu, telsizlerden dedikoduları dinlediğimiz uzayda geçen bir Euro Truck oyunu aslında. Tabi biraz daha hikaye bazlı olacak anladığım kadarıyla. Heyecanla beklediğim oyunlardan, çıktığı ilk günde de Game Pass'te olacak haliyle. Bunu her oyunda söylemem gerekiyor mu ya? Age of Mythology Retold, Microsoft'un kendi markalarından bir tanesi. 4 Eylül'de çıkacak. 2002'deki oyunun yenilenmiş hali. Bu sefer Türkçe var oyunda. Benim Age of Mythology ile ilgili çok minik bir hatıram var. Küçükken işte hepimiz okuldan, sınıftan kaçıyorduk, derslerden kaçıyorduk, internet kafelere gidiyorduk. Bizim zamanımızda internet kafeler vardı. PlayStation kafeler falan daha çıkmamıştı. Neyse, arkadaşlarım Counter'lar, işte Half-Life modları vesaire oynarken ben deliler gibi Age of Mythology oynuyordum. Zaten 2002 idi. Ben de 2004'te, 2005'te okuldan kaçmaya başladım. Benim için çok özel oyunlardan bir tanesi. Heyecanla bekliyorum. Eğer çok isterseniz kanalda da bir oynar bakarız yani Age of Mythology Retold'da, haberiniz olsun. Frostpunk 2, 11-bit Studios'un yeni oyunu 20 Eylül'de çıkacak. Temmuz'da çıkacağı açıklanmıştı fakat beta sürecindeki geri dönüşlerden dolayı Eylül'e ertelemeye karar verdiler. Ölümcül Fırtına'nın 30 yıl sonrasında geçecek hikaye. Daha fazla siyasi derinlik, daha fazla gruplar, daha fazla ayrışma, daha fazla hayatta kalma mücadelesi. Bu sefer kurtulmaktan ziyade biraz daha yaşamak ve alışmak üzerine geçecek gibi gözüküyor. Benim heyecanla beklediğim oyunlardan, umarım çıktığında da doya doya oynarız ki ben ön sipariş yapmış oldum. Hani Game Pass'te var ama ben ön sipariş yaptım. Ara History Untold. Yani kimsenin konuşmadığına çok üzüldüğüm bir oyun. 24 Eylül'de çıkıyor. Oxide Games yapıyor. Bu arada Oxide Games Civilization 5'te çalışan ekiplerden oluşan bir grup. Ki Civilization'da rakibi zaten direkt olarak. 4X strateji. Türkçe var bu oyunda. Yani benim çok heyecanlandığım oyunlardan ama nedense kimsenin konuştuğunu görmüyorum. İnsanların galiba Humankind'dan dolayı birazcık dili yandı. Burada da birazcık üflemeye çalışıyorlar. Ama ben Ara History Untold'dan çok umutluyum. Civilization 5'e yakın bir oyun bekliyorum. 6'ya değil de 5'e yakın bir oyun bekliyorum. Bence Civilization 5'te serinin en iyi oyunlarından bir tanesiydi. Bakalım, ben Ara'dan çok umutluyum. Ara'yı da alıp oynamayı planlıyorum. İlk günden Game Pass'e de geliyor. Stalker 2 20 Kasım'da çıkacağı söyleniliyor. Ertelenmezse tabii. Ukrayna'daki durumlar malum. Bu durumlarda neler olacak, oyun geliştirilebilecek mi, ilerleyebilecek mi bilmiyorum. Kıyamet senaryosu oyunlarından bir tanesi. İlk oyundan 17 yıl sonra çıkacak bu ikinci oyunda. Türkçe dil seçeneği var ama oyun çıkacak mı çıkmayacak mı hala bir muamma. Heyecanla bekliyoruz. Yani benim çok merak ettiğim oyunlardan değil ama bu Ukrayna'daki durumdan dolayı da ekstra bir oynayıp en azından destek olmak istiyorum firmaya. Indiana Jones and the Great Circle Machine Games tarafından Bethesda aracılığıyla çıkarılıyor. 9 Aralık'ta çıkacak. Machine Games'i bu arada biz Wolfenstein serisinden hatırlıyoruz. Raiders of the Lost Ark ve The Lost Crusades filmlerinin arasında geçecek bu oyunda. Genelde FPS olacak ama Third person tarafları da olacakmış oyunun. Yani biz karakterimizi arkadan da göreceğiz. Karakterimiz dediğim de Harrison Ford'a. Ağır bir oynanışı var. En çok eleştirilen taraflardan bir tanesi buydu. Yani 2024 oyunu gibi değil de 2010'ların oyunları gibi duruyor diyorlardı. Ki benim için hiçbir problem yok burada. Opsiyonel bulmacalar var. Yani her bulmacayı çözmek zorunda değiliz. Bazı bulmacaları çözeceğiz. Bazılarını çözmesek de olur. Ama benim gibi deliyseniz hepsini çözmeye çalışırsınız. Basit bir bulmacaları olduğu söyleniyor ama ne kadar basit onu oynayıp göreceğiz artık. Türkçe dil seçeneği yok. Keşke olsa, Bethesda bizi duysa. The Alters benim bu sene beklediğim oyunlardan bir tanesi. En çok beklediğim oyunlardan bir tanesi. Yine 11-bit Studios tarafından çıkıyor. 2024 yılında çıkacak ama ay ve gün vermediler henüz. Türkçe dil seçeneği var. Demosunda da vardı zaten. Ben demosunu detaylı oynamıştım. Hayatta kalma, koloni kurma, strateji oyunlarından bir tanesi. Anılarımızda yer alan mihenk taşlarından alter egolarımızı çekeceğiz ve onlarla beraber bir koloni kurup burada hayatta kalmaya çalışacağız ve gezegenden kaçmaya çalışacağız. Oldukça ilginç bir yapısı var. Çok merak ettiğim, çok beklediğim oyunlardan bir tanesi. Çıkınca yayınlarda net oynayacağız, onu söyleyeyim. 33 Immortals ya da 33 Immortals artık ne diyorsanız. Thunder Lotus Games tarafından çıkarılıyor. Thunder Lotus Games'i biz Spiritfarer'dan hatırlıyoruz ki Spiritfarer'da kendine has ilginç oyunlardan bir tanesiydi. 33 Immortals da kendine has ilginç oyunlardan başka bir tanesi olacak gibi duruyor. MMO mekanikleri olan bir roguelike oyun. En önemli özelliği de 33 oyuncunun aynı anda oyuna girip belli başlı görevleri yapıp boss'u kesebilecek olması. İlginç duran oyunlardan bir tanesi, ilk günden Game Pass'e gelecek. Siz de merak ediyorsanız Game Pass'ten deneyebilirsiniz. Avowed, Obsidian Entertainment tarafından yapılıyor. 18 Şubat 2025 yılında da çıkacak. Benim heyecanla beklediğim oyunlardan bir tanesi çünkü Obsidian'ın RPG severler için özel bir yeri var. Obsidian da zaten eski günlerini arıyor. Avowed da eski günlerini getirebilecek mi veya eski günlerini döndürebilecek mi? Onun cevabını verecek bence. Obsidian'ı işte Fallout New Vegas'tan hatırlıyor olabilirsiniz. The Outer Worlds'tan hatırlıyor olabilirsiniz. Başarısız birkaç denemeler var, onları söylemeyeceğim. Ama Obsidian benim sevdiğim firmalardan bir tanesi. Umarım Avowed'la beraber tekrar dirilecektir. FPS bakış açısı var ama RPG oyunu tamamen. Pillars of Eternity oyununu biliyorsunuz. Orada Eora isimli bir evrende geçecek bu oyunda. Living Lands'da geçecek. Türkçe dil seçeneği yok maalesef. Şu an için 2025'te en çok beklediğim oyun, onu söyleyebilirim. Replaced aslında bu sene çıkması bekleniyordu fakat ertelendi. Sad Cat Studios tarafından yapılıyor. 2025 yılına ertelendi. 2D aksiyon ama 2.5D diyelim biz ona. Yani tam da 2D değil, onu söyleyebilirim. Pixel platform oyunu, Cyberpunk bir evrende geçiyor. Geçenlerde bazı içerik üreticilerine Replaced'i birazcık oynatmışlar. Benim henüz oyunla ilgili bir fikrim yok. Heyecanla bekliyorum. Çizim tarzı harika gözüküyor. Sanat tasarımı harika gözüküyor. Daha önce aslında Replaced başka bir isimle yapılmaya çalışıldı, iptal oldu, değişti vesaire. Çok çalkantılı bir süreci var aslında. Bekliyorum yani Replaced'ı. Ve çıktığı ilk gün Game Pass'e gelecek son oyun Silksong. Çıkarsa gelecek.